İnsan gökyüzünde uçan bir uçurtma gibidir derdi dedem. Kimi zaman sakin sakin süzülür. Kimi zaman rüzgar öyle sert vurur ki yalpalaya yalpalaya uçar derdi. Ama mesele ne rüzgarda, ne gökyüzünde, ne de uçurtmayı sabit tutan kuyruğundaydı. Mesele ipteydi. Bir ip. Sımsıkı tutunduğun bir ip. Bizim tutunduğumuz ip dedemdi. Dedem, Ciritçi Abdullah. Bir dedesi olmalı insanın. Ciritçi Abdullah gibi, kaya gibi sapasağlam bir dedesi. Rüzgarın en şiddetli vurduğu anlarda bile koşup gelen, kalbinden tutan bir dedesi olmalı. Bir ailesi olmalı insanın. Sarsıldığında, düştüğünde onu tutup kaldıracak, nereye giderse gitsin onu hiç bırakmayacak bir ailesi olmalı. Bir sevdası olmalı insanın. Selma gibi, Selmam gibi bir sevdası. Nefes gibi, hayat gibi, tutunduğun ip gibi bir sevdası olmalı insanın. Ben Taner, Taner Kaya. Düştüğüm zamanlar çok oldu. Tökezlediğim zamanlar. Ama hiçbir zaman kopup gitmedim. Savrulup gitmedim rüzgarın önünde. Dedemin dediği gibi, gökyüzünde uçan uçurtmalardık hepimiz. Ve ipimiz her zaman sapasağlamdı.